Bir kasaba biliyorum. Sessiz mi sessiz. Orada kalan sakinler yalnız ve de kimsesiz. Bir gün evde uyurken gördüm tatlı bir rüya, aldı beni götürdü kimsesiz kasabaya. Her gelene bir ev, aynı anda tapusu, tavandadır kapısı, çamurdandır yapısı, oda oda içinde, hepsi aynı biçimde Sakinler Mahallesi. Kasabada var imiş yılanlar, akrepler dağ gibi. Sokarlarmış nazik tenlere meğer. Birileri geldiler, pek çok soru sordular. Anladım ki ölmüşüm. O küçük kasabaya meğer ben de gelmişim. Ancak ölüm kavuşmak bir tebdili mekandır. Kurtulmanın tek çaresi kuvvetli bir imandır.